Tatbikat değil mi bu?
Tatbikat değil. Herkes evine gitsin. Tatbikat değil.
Komutanın bomba ihbarı mı var?
Silahlı kuvvetler yönetime el koydu. Şaka değil.
Ciddi mi diyorsunuz?
Herkes evine gitsin.
Tüm yurtta sıkı yönetim ilan edilmiştir. İkinci bir duyuruya kadar sokağa çıkma yasağı uygulanacaktır. Vatandaşlarımızın kendi güvenlikleri için bu yasağa hassasiyetle uymaları önem arz etmektedir.
Silahlı personelin yola çıkarak saat 00.35 ileri ve
Alnına şehadet damgası basmış. Boynuna şefaat mührünü asmış. Böyle gelen yiğit Hasoğlu hasmış. Yollarına gül ser. Şehit geliyor.
Şimdi 15 Temmuz'la alakalı tabii çok hikaye var. 2016 yılı aslında bizim için, benim için daha doğrusu güzel başlamıştı. Bir çocuğum oldu Mart ayında. Akabinde de böyle bir vahim, elim bir hadise yaşandı. 15 Temmuz hadisesi. Anlamaya çalışıyoruz. Hayatımızda hiç darbe nasıl olur, nasıl gelişir, saat 9'da hiç yani insan bir şey anlam veremiyor. Derken işte baktık işte askerler köprüden insanları geri çeviriyor falan. Tabii işin adı kondu. Dediler ki darbe, asker darbe yapıyor. Kabullenemedim yani vicdanen. Dedim ki ben bu işin karşısında durmalıyım. Ama ne yapacağımı da bilmiyorum. Nereye gideceğim? Libadiye'deydim. Cumhuriyet Mahallesi, İlke Libadiye Caddesi'nde. Çıktım dışarıya baktım, sağa sola baktım hiç. İnsanlar hayatlarına devam ediyorlar. Sonra işte Binali Yıldırım çıktı televizyona. Dedi ki bu darbe kalkışmasıdır vesaire. Binali Yıldırım'ın konuşması bitti. Ben çıktım artık. Dedim ben gidiyorum ya, köprüye gideyim. Köprüyü kapatmışlar madem. Gideyim orada oturalım, eylem yapalım. Yani müsaade etmeyelim. Yani ben oraya gidene kadar da açıkçası ta Libadiye kavşağına kadar hiçbir Allah'ın kulu yoktu yani. Oradan Libadiye kavşağına çıktığımda dedim ki tamam işte insanlar herkes oraya akıyor, ben de oraya gideyim. Ondan sonra benim o artık nasıl bir sinir sıfatım varsa kayınpeder de arkamdan gelmiş. Dedi ki yani sanki bir adamla kavga etmeye böyle çok hırslı, sinirli çıktım. Hayatımda beni ilk defa öyle görmüş. Peşimden atladı geldi o da.
Beraber gittik Kısıklı'ya. İnsanlar bağırıyorlar, çağırıyorlar. İşte birinci orduya gidin, oraya gidin, buraya gidin. Böyle bir karmaşa, böyle insanlar ne yaptığını bilmiyor. Birisi köprüye, köprüye diye bağırıyor. Biri işte diyor meydanları terk etmeyin, terk edilmeyen meydanlar insanlarındır, işte asker oraya gelemez falan. Böyle herkes bir yerden bir şeyler söylüyor. Böyle karma karışık bir hal. Otobüsler yan çekmiş, işte emniyet araçları duruyor falan. Dedik ki yani biz burada bekliyoruz ama neye bekliyoruz? Yani hiçbir şey yok. Gidelim köprüye. Orada işte bakalım hani ne yapabiliriz falan. Bayağı bir kalabalıktı yani, inanılmaz bir kalabalıktı. Yani böyle mahşer yeri derler ya, öyle bir kalabalık, yürüyoruz böyle. Köprüye kadar gittik. Bak yani köprünün girişinde, yani Altunizade'den o sapaktan içeri girdiğimizde yani hepimiz askerlik yaptık. Bu G3'ün sesi gayet net anlaşılır bir şekilde. Dedim ki yani bunlar insanlara ateş etmiyorlardır herhalde. Havaya ateş ediyorlardır. Çünkü biz terörist değiliz. İnsanlar askere de zarar vermez. Askerin de bize zarar vermeyeceğine o kadar eminim ki öyle gidiyorum yani. Ne zaman ki köprüden bayağı bir ilerledim, baktım araçlar böyle dörtlüden yakıp gidiyorlar. Allah Allah, herhalde diyorum plastik mermi attılar da diyorum, o plastik mermiler insanlara zarar verdiler. Hani onları taşıyorlar falan. Sonra biraz daha ilerledim, baktım ki gerçekten hani askerler hedef küçültüyorlar, çökerek böyle hani insanlara doğru ateş ediyorlar. Köprünün ortasında ben kayınpederimdeydik zaten, onunla beraber gittik. Dedim ki ona, baba dedim gerçek mermi atıyorlar, sen dedim istersen geri dur. O da Erzurumlu şiveyle dedi ki bana bak dedi, ben dedi gelmişim 60 yaşına dedi, ölürsem ben öleyim sen git. Dedim valla ben buraya kadar gelmişim, buradan geri gidemem dedim. Velhasıl ikimiz de gittik. Sonra bir tarama oldu, böyle çok ciddi bir taradılar etrafı. O hengamede ben onu kaybettim. Onu ararken insanlar yerde, onu arabaya koyalım falan filan. Orada bir kişi vuruldu, onu bir arabaya koyduk falan. Derken böyle bir diye böyle bir ses tak yere vurdu. Tak bir mermi. Ben onu ayağıma mermi olduğunu anlamadım. Ta ki hastanede röntgen cihazını ayağıma görene kadar mermi olduğuna inanmak istemedim. O kadar hani askere karşı, asker ocağına karşı duygularımız temiz. Velhasılı böyle bir ayağıma işte bir şey girdi zannediyorum. Yani böyle taş falan. Adamlar diyor ki abi mermi yedin diyor. Ben gördüm seni diyor. Ayağına saplandı falan. Ondan sonra ayakkabımı çıkardılar falan. Bir baktım ayağımda böyle bir yarık ama tabii çok acıdı yani. Ayağım parmağı kırıldı. İşte etini yarıp giriyor falan. Alta yere yaslanıyor mermi falan. Neyse beni oradan aldılar götürdüler. Hani herkes o Boğaz Köprüsü'nde bir hadise yaşadı. Biri işte vuruldu, biri işte kolundan girdi, ciğerinden girdi vesaire. Haydarpaşa Numune Hastanesi'ne gittik. Benim için asıl olay Haydarpaşa Numune Hastanesi'nde o insanların Orada hani bir daha ben o şeyi yaşıyorum şu anda. Yani kadın kocası orada, onun feryadı, abisi yukarıda ölmüş adamın. Aşağıda diyor ki abim nerede diyor. Kendi de fena durumda yani. Çok hani anlatacak şeyler değil yani. Ben orada bir adamın kalçasından toma parça almış böyle. Yani kurbanda görürüz böyle hani kemikler kırılır falan ya. Adamın kalçasında öyle kemik görünüyordu. Yani hırsımdan ben deli gibiydim. Yani beni bırakmadılar. Ben bıraksalar geri gidecektim bir daha köprüye. Allah biliyor içimdeki inancı. Allah bir daha o günleri yaşatmasın yani, anlatacak şeyler de değil. Yani benim 15 Temmuz'u anlamam belki 15 gün sonra hani ne olduğunu anlayabildim yani. Psikolojim bayağı bir kötüydü yani. Hani Allah o günleri bir daha bize yaşatmasın. Yani orada insanların feryadı, bu hain FETÖ örgütünü Türkiye'de bir tane bile kalmayacak derecede savaşılması gereken bir örgüt olduğunu düşünüyorum. Ve kimseye acınmamasını istiyorum yani bu konuda çok gaddar olmasını istiyorum. Yani merhametsiz olmasını istiyorum açıkçası. Yani bilemiyorum, çok da aklıma şu anda bir şey gelmiyor. Yani o gün aklıma geldikçe böyle ben tutuluyorum açıkçası. Allah devletimize zeval vermesin hiçbir şekilde yani.